İnansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa.
Tamam.
Evet, sevgili izleyiciler merhaba. Hayat bayram olsa da stüdyolarda çok değerli bir konuğumuz var. Değil mi Aslancığım?
Evet, kesinlikle çok değerli bir konuğumuz.
Senden alalım.
Halk eğitim, yani hocamız özel bireylerden sorumlu hocamız Sayın Kürşat KAYAKURT ki benim mezun olduğum meslek lisesinde de özel eğitim bölümündeydi kendisi. Aynı zamanda beden eğitimi hocası. Çok da severim kendisini. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Aslan.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Rica etsem kendinizi tanıtabilir misiniz seyircilerimiz için?
Sizler nasılsınız? Evet, ben kendimi tanıtayım. İsmim Kürşat KAYAKURT. Halk Eğitim Merkezi'nde kadrolu beden eğitimi öğretmeniyim. Zihinsel engelli bireylerle çalışıyorum 5 yıldır. 24 yıldır da öğretmenlik yapıyorum. Seninle de aynı okulda görev yapmıştık, çalışmıştık. O yüzden seni kıramadık ve programına katıldık.
Teşekkür ederim.
Çok naziksiniz.
O zaman ilk soruyla başlamak istiyorum.
Evet.
Evet, buyurun.
Size göre.
Size göre engelli dediğimiz aslında özel birey kelimesini ben daha çok seviyorum. Size göre ne anlam ifade etmektedir, ne demektedir?
Şimdi engelli doğuştan ya da sonradan hastalık sebebiyle oluşan bir eksiklik diyelim. Bu kazayla da olabiliyor ya da doğuştan da olabiliyor. Her insanın başına gelebilecek bir olay.
Bu konudaki deneyim, düşünceleriniz, yıllardır bu insanlarla berabersiniz hocam.
Ben evet 5 yıldır zihinsel engelli öğrencilerle çalışıyorum.
Biraz paylaşır mısınız?
Bu öğrencilerimiz yaşları büyük, lise mezunu olan öğrenciler. Bunlarla biz sportif etkinlikler yapıyoruz. Bu hem öğrencinin ailesine hem de öğrenciye bir sosyal zaman katıyor. Bu da hem yani evet.
Toplumun içinde kendine bir yer hazırlıyor galiba.
Bu da hem aileye hem de kursa gelen biz bunlara kursiyer diyoruz, kursiyerlere faydalı olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu öğrencilerimiz önceki zamanlarda geri planda tutuluyordu. Aileler dışarı çıkarmak istemiyordu. Bunlar gizleniyordu, saklanıyordu, utanılıyordu. Ama şimdi böyle imkanlar oldukça, işte halk eğitim merkezlerinde, özel okullarda bunlar oldukça bu öğrencilerimiz yavaş yavaş sosyal yaşantıya katılmaya başladı, topluma katılmaya başladı.
Bu da bunların
Şimdi birazdan geleceğiz tabii, sportif alanda da dünya başarıları olan
tabii. Evet, tabii.
Dünya
Aynen.
milli sporcularımız bile oluştu hocam.
başarıları. Evet.
Evet, evet, evet.
Bu konuda tabii ki sizlerin de var.
Ki bence çok da güzel işler yapıyorsunuz hocam.
Aynen.
Şimdi dünyadaki ülkemizdeki sayılara baktığımız zaman
Teşekkür ederiz.
Evet.
çok ciddi. Aslan sen biliyorsun onları, bir anlat.
Evet. 11 milyon ülkemizde. 11-12 milyon. 12 milyon oldu.
Evet,
Hı hı. Dünyada da 1 milyar
Dünyada da 1 milyar, yani Çin nüfusuna yakın bir sayıda.
evet.
aşkın, evet. Peki hı hı.
Evet, son yıllardaki hem dünyada olan hem de ülkemizde olan standartlardan nasıl değerlendirirsiniz? Onlardan bahsedelim.
Yani yaklaşık 15-20 yıldır ülkemizde standartlar gelişmeye başladı.
Yani
Daha çok engellilerimize kıymet verilmeye başlandı, değer verilmeye başlandı. İşte demin söylediğim gibi okullarda, toplumda yer almaya başladı. İşte siyasi partilerde, çeşitli derneklerde rol almaya başladılar. Bu da tabii ki onların göz önüne gelmesine, onların eksikliklerinin görülmesine yardımcı oldu, destek oldu. Ulaşımdan olsun, bir yere gidene kadar hani başka konular olsun. Bu insanlar buralardan destek almaya başladılar. Bu da bizim için çok önemli bir basamak oldu.
hı hı. Onların genel olarak yaşantıdaki sıkıntılar sizin gözlediğiniz kadarıyla, insanların davranışları hocam, buraları biraz alalım.
Şimdi sıkıntıların başında davranışlar, işte toplum tarafından, işte zihinsel engelli öğrenciler için konuşayım ben. İşte biraz daha korkarak, çekinerek insanlar yaklaşıyor. Pek fazla yaklaşmak istemiyorlar.
Neden hocam size göre?
İşte acaba hani bir sıkıntı olur mu, bir şey olur mu, acaba bize bir şey yapar mı gibisinden. Ama aslında o insanlar öyle insanlar değiller. Evet söylüyoruz hani engelli diyoruz ama aslında engelli değiller onlar. Bu böyle olmasını onlar da tabii istemediler. Ama işte hayatın bir bölümü bu da. Bu öğrencilerin, daha doğrusu bu insanların ulaşımda çok büyük sorunları var. İşte engelli aslandan da biliyoruz hani her istediğiniz yere rahatça gidemiyorsunuz.
Mümkün değil.
Yani toplumda bu bilinci biz henüz yakalayamadık. İşte engelli park yerlerine park edilmesi gibi, işte engelli araçlar kaldırımlarının
Kaldırımların kapanması.
Kaldırımlar kapanması, park yerlerinin işgal edilmesi.
kapatılması gibi. Yani bunlar yavaş yavaş ama bilinçleniyoruz. Fakat bazı insanlara o bilinci hala veremedik.
Peki hocam, size göre toplum nasıl bir davranış sergilemeli? Toplumun davranışı nasıl olmalı?
Şimdi bu insanlar tabii bu
Ya bu konuda neler yapmalıyız hocam?
Evet.
insanlar da bizim gibi bu ülkenin vatandaşları. Bunların da bizle eşit hakları var. Bu eşit haklara bizim de sahip olmamız lazım. Onlara destek olmamız lazım ve pozitif ayrımcılık yapmamız lazım. Onlara daha çok, daha çok yardım, destek yapmamız lazım. Biz bu şekilde bu sorunu çözebiliriz diye düşünüyorum.
Peki toplumun içindeki engellilere davranış bu. Engellilerin topluma karşı davranışları ki siz bunları zaten bir düzenleme yapıyorsunuz.
Engelliler biraz daha çekiniyorlar. Hani engelli aileler de özellikle ve engelliler de. Ama bazı insanlarımız çok özgüvenli ve sonuna kadar hakkını arıyor. İşte hep örnek verdiğimiz gibi ulaşım konusunda olduğu gibi hakkını arıyor ve
Müziğimiz de geliyor tabii.
<laughs> evet, evet.
Ha, evet, arada da müzik de
<laughs>
Aynen, aynen, aynen.
geldi. Çok güzel oldu. Evet. Yollar ve binalar için ne dersiniz hocam?
Yeterli mi? Ülke geneli.
Bence yeterli değil.
Evet.
Evet. Ama yeterli olan yerlerimiz var. İşte okullarımız, AVM'ler. Bunlar standartları yavaş yavaş.
Şimdi mevzuata göre bina yaparken zaten engelli rampası vesairesi hepsinin yapılması gerek ama bazen es geçildiği oluyor.
Aynen, aynen. Evet,
Bu konudaki engellilerin talepleri vesaireleri olacak ama biz birazdan oraya geleceğiz.
En son yollar ve binalardan bahsediyoruz
Hı.
evet, evet.
hocam.
Yani standartları yakalamaya çalışıyoruz ama uygun mu derseniz çoğu yerde uygun değil. Bunu sen de bizzat yaşıyorsun yani.
Yani çok maalesef.
Her gün trafiktesin. Yani yaşamında bunu görüyorsun. Ne sıkıntılar yaşadığını kendin de biliyorsun.
Şimdi ben bu özel bireyler konusunda özellikle otizmli olan insanlarımıza yönelik başarıları okullarda izledim.
Evet,
Hatta hatırlıyorum sevgili izleyiciler, o insanlara dokunamazsınız. Bir kanalda da bununla ilgili bir doktorumuzun da dizisi vardı.
evet,
Fakat öğretmenlerimiz bu insanlarla ilgilenince bu insanlar
Müthiş işler başarıyorlar.
evet,
güreş tutmaya, sarmaş dolaş olmaya, hatta bir tanesine vallahi param olsa CD çalar yaptıracağım.
Evet. Hatta
<laughs> Çok da güzel sesi var.
hatta
evet,
Bunları nasıl başarıyorsunuz?
hatta aslında o güzel sesli olan da benim eski, yani mezun olduğum liseden Samet
evet,
Evet.
arkadaşımız.
evet, evet.
Samet'in de kulakları çınlasın diyelim.
Aynen.
Evet, Kürşat hocamla beraber çok güzel
Hocam nasıl başarıyorsunuz
Şimdi bu
iş yaptılar.
yani?
insanlar biraz daha güven ön planda, güven ön planda.
Çok, çok.
Güvendikleri zaman size yaklaşıyorlar ve hani bir yani bu
Bunu nasıl aşıyorsunuz? Yani burada çok özür dilerim Sayın Hocam. Karşıdaki hiç tanımayan bir insanla toplum içinde diyelim geldim, ben tanımıyorum ama bu insana zarar vermek istemiyorum. Nasıl bir davranış sergilersem?
çok çok kolay olmuyor. Çok kolay olmuyor.
Evet. Ve incitmeyeyim.
Alıştıkça, alıştıkça, size güvendikçe, sizinle bir şeyler paylaştıkça bu aradaki mesafe aşılıyor.
Hı hı. Anladım.
Aşılınca da zaten o samimiyet, o hani sizin dediğiniz gibi dokunma, işte sarılma bunlar yavaş yavaş gelişiyor. Çok güzel çalışmalar yaptık evet hepsi aynen işte tamamen biz hani spor konusunda yapamıyoruz çünkü hepsi birbirine bağlı.
Biraz bunları anlatır mısınız hocam? Yani nasıl geçtiniz? Hı hı. Hepsi birbirine bağlı.
Boş kaldıkça bu konulara da önem verdik. Mesela sosyal hayatta neler yapabilir, toplum içinde neler yapabilir.
Hı hı.
İşte bir <laughs> ya o doğuştan onun yeteneği.
Şarkı söylemeyi nasıl öğrettiniz hocam? Ne olursunuz. Ama yani o mikrofonu veriyorsunuz.
Evet, çok çok
Ben izledim çünkü sevgili izleyiciler. Yani benim diyen Geçmişte 80'lere kadar olan o süper sanatkarların aynen onun şeyleri vardı.
Evet. Çok kuvvetli bir ezber yeteneği var. O aynen.
Yani nasıl başarıyorsunuz? O yeteneği nasıl?
Ezber yeteneği var, çok kuvvetli ve dinlediği bir şarkıyı ya da beğendiği bir şarkıyı unutmuyor.
Hı hı.
Onu da işte sesi de biraz güzel. Onu
Sesi de güzel.
Gerçekten.
da evet mizansen katarak çok güzel sergiliyor. Biz aslında çok şey yapmadık. Sadece ona destek olduk. İmkan sağladık.
Yani olayı seyredip de kendi taklit etmeye mi başladı yoksa kendi kendine birden
Kendi kendine, kendi kendine. Biz sadece ona destek olduk. Biz çok bir şey yapmadık hani. Ama bir hani bir nota bilgisi, bir şey onlar yok tabii ki. Tamamen kulağı çok iyi ve ezberliyor.
Allah vergisi.
Allah vergisi evet. Onunla çok güzel şeyler yaptı. Bizi de gururlandırdı, duygulandırdı.
Evet, hazır Samet arkadaşımızdan bahsetmişken aynı okuldaydı. Benden bir yaş büyük bir
Evet,
Hı hı.
arkadaşımız vardı. Halter şampiyonu, ülke şampiyonu hatta halterde.
evet. Gökhan.
Evet, Gökhan'dan bahsediyorum.
Evet, zaman içinde bunlarla da tabii görüşeceğiz. Aynı zamanda da bir başka Tekirdağ'ın Down sendromlu.
Avrupa şampiyonu var. Dünya rekoru
Evet,
Evet.
kırmış.
evet, evet.
<laughs> Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi
Evet, yayınımız
arada bir müzikle, çünkü bu müzik size şunu hatırlatacak. Gerçekten hayatın bayram olmasını istiyor musunuz? Lütfen dikkatli olmaya çalışın. Yaşadığımız bölgelerde engellerin talep ve beklentileri konusunda zaman zaman şikayetler ya da beklentiler neler alıyorsunuz hocam? Önerileriniz nelerdir?
Ya en çok beklenti özel eğitim öğrencilerinin işte engelli öğrencilerin eğitiminde işte okulların onlara destek olması, eğitim alabilecekleri yer bulmaları konusunda sıkıntıları var.
Hı hı.
Siz de yaşıyorsunuz, ulaşım konusunda sıkıntıları var.
Hı hı.
Sağlık konusunda pek fazla sıkıntıları olduğunu sanmıyorum ama en çok sıkıntıları ulaşım ve eğitim alabilecekleri yerler, hani mekanlar, evet.
Mekanlarla ilgili.
mekanlar. Talep demişken derneklerden de aynı talebi aldık ki Mestan Özcan vekilimizle, Sayın Mestan Özcan vekilimizle olan yayınımızda da kendisine bu fikri iletmiştik.
Hı hı. Evet, işte bunları yayınlandı, evet.
Orada da derneklerin şöyle bir fikri var hocam. Aslında bence de güzel bir fikir. Özel bireyler için, biz özel bireyler için spor merkezi, spor
Özel bir yerleşim
Yani evet,
yapabileceğimiz bir
ve
evet, evet,
yer, dinlenme
dinlenme vesaire, eğlence
evet.
tesisi olan spor yapabileceğimiz bir mekan. Aslında pilot bölge olabilir burası. İlk buradan başlasın.
neden olmasın
Yani
Yetkililere duyururuz.
yani.
Buradan duyururuz.
evet.
Peki dünya ile ülkemizi mukayese edersek bir eğitim, bir eğitmen gözüyle nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Şimdi işte az önce konuştuğumuz gibi dünyada bu bilinç oluşmuş durumda. Engeller için gerekli önlemler alınmış durumda. Ama ülkemiz de çok hızlı yol kat ediyor bu konuda. Umarım onların seviyesine en kısa zamanda geliriz.
Aslında tabiatıyla zaman içinde bu konumda bir takım genelgeler oluyor.
Tabii.
Ama sizlerin fikirleri değil mi Aslancığım?
Yani
Çok önemli ki onlara göre iletelim. Evet Aslan, ne diyorsun başka?
Yani
Şimdi hocamın dediği gibi 15-20 yıl evvel, evet doğru.
evet, 15-20 yıl.
Senin doğumuna kadar maalesef bu insanlar evlerinde saklanıyordu. O dönemde Sayın Başbakan da teşekkür ediyorum.
20, doğru, neredeyse 20'ye yaklaştım.
tabii.
<laughs> Doğru, neredeyse 20'ye yaklaştım ben de.
Senin doğumun pek çok şeyi değiştirdi. Hemen anında o sene bir yasa çıktı. Engelliler yasası, mevzuatlar çıktı. Hatırlıyorum. O dönemin Sayın Bakanı ile beraber çok uğraşlar verildi. Ancak hala hazırda bir şeylerin olması ve değişmesi gerekiyor. Çünkü hocam benim dikkat ettiğim, siz de gözlemişsinizdir. Bu özel birey dediğimiz engellilerin sayılarında çok ciddi bir artış oldu 2 yıl içinde.
Evet.
2 milyonu aşan devlet yardım ediyor diye ve maalesef suistimal ediliyorlar. Art niyetli insanlarımız çok ve dolayısıyla mesela heyet raporlarındaki şekiller değişti.
Heyet raporlarındaki şekiller değişti. Sen heyet raporlarından bahsetme.
Peki, heyet raporlarında işte kısmi bağımlı, tam bağımlı ya da bağımsız diye. Bağımsız olunca zaten sorun yok. Kısmi bağımlı yani peki tam bağımlı yazmazsa destek alamayacak. Tam bağımlıya da doktora sorduğumuzda yatalak olması.
Yatalığa yazabiliyoruz dedi.
Peki görmeyen ya da hem aynı anda
Göremeyeni.
Aynen.
akülü araçta ya da bir tekerlekli sandalyede olanın nasıl olabilir?
Siz bu konuda daha tecrübelisiniz tabii ki. Başınıza geldikçe biliyorsunuz ama biz bu konuda hani işin o kısmını pek fazla
Geçenlerde
Ama yaşıyorsunuz hocam yani
bilmiyoruz biz.
yaşıyorsunuz tabii hocam da.
Yaşıyoruz, evet. Evet.
bu otizmli olanlar Aslancığım pardon, özellikle bu insanların
Geçenlerde de tabii
Yani
da yardıma ihtiyacı var.
yardıma ihtiyacı var.
Doktorlarımızın dediği gibi görmeyenler, otizmliler ve sonra 3. sırada
gerçek yardım ihtiyacı olanlar onlar. Evet.
yalnız bırakmaya gelmez, felaket olabilir.
Hiç hiç gelmiyor.
Mesela o gün orada
Ya o kısımlarını neden olmadığıyla ilgili hocam şimdi biraz anlatacak. Yalnız bırakırsanız ne olabilir vesaire diye. Lütfen onları da seyircilerimizle
Şimdi özel bireyler, işte engelli bireyler, zihinsel engelli bireyler, ağır zihinsel engelli bireyler genelde hep bir insana muhtaç oluyorlar. Çünkü hani kontrol edemiyor kendini. O yüzden ne yaptığı belli olmuyor.
ne yaptığı belli olmuyor.
O yüzden sürekli bir insana muhtaç kalıyorlar. Yani o konuda biraz
Çünkü ben hatırlıyorum yani okulda mesela bazı öğrencilerin yürürken yola bakmıyor.
evet,
Yolda o an bir çukur varsa düştüğünü, yaralandığını da gördüm ben bu insanların.
aynen aynen aynen. Bir insanın
Ama artık değil yani o okuldakiler siz iyi ettiniz.
böyle benzer durumlar bizim okulumuzda da olmuştu hocam,
<laughs>
Evet.
hatırlıyorsanız.
evet evet.
Evet. Ayrıca hatırlıyorsan geçenlerde Bakanlıkla iletişim kurmuştuk.
Hı hı.
Yeni bir karar almışlar artık. Yani şu an akülü araçları mesela almak daha da zorlaştı. Yani tek tek kolunu, iki kolu varsa birini kaybetmek zorunda kolunu kullanmak için.
Ya da kullanamayacak diye.
Ya da kullanamayacak.
Ama işte burada suistimallerden kaynak.
Suistimalden dolayıdır.
Suistimallerden kaynaklanıyor.
Evet.
Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bunlarla
Yani aslında bunlar gerçekten araştırılıp kontrol edilip ona göre verilmesi lazım. Yani sen mesela bu hak eden insanlardan bir tanesisin. O yüzden hani hakkı olan insana hakkının teslim edilmesi lazım. Öyle söyleyelim.
demek ki suistimallerin önüne geçmek için bir takım mevzuatların ya da caydırıcı yasal hukukların olması lazım.
Çok tabii tabii. Aynen.
Kesinlikle.
Evet yani. Hasan sonra?
Sonra artık yavaş yavaş da bitirelim mi?
Evet.
Evet, bitirelim.
Evet.
O zaman hayat bayram olsa diyeceğiz.
O zaman diyeceğiz ama tabii güzel bir kapanış yapalım ilk önce.
Heh. Nasıl yapalım? Hadi sen yap o işleri, sen biliyorsun.
Halledelim. Evet, bir Hayat Bayram Olsa programında sonuna geldik. Bu programda hayatı bayram etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Sevgili hocamla beraber, hocamızla beraber çok güzel bir program yaptık.
Evet.
Kendisine teşekkür ederiz. Bize konuk oldu.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Böyle engellilerin sıkıntılarına, dertlerine ön ayak oluyorsunuz. Onları gündeme getiriyorsunuz. Sürekli bunları gündemde tutuyorsunuz. O yüzden sizlere çok teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı veren kanal yönetimine, yetkililere, onlara da çok çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Evet, sevgili seyirciler, aslında en büyük engel insanların vicdanındadır.
Hı hı.
Aslında vicdan dediğimizde insanı insan yapan şey değil midir?
Hı hı.
Yeni bir Hayat Bayram Olsa programında görüşünceye kadar hoşça kalın. Hep birlikte Hayat Bayram Olsa diyoruz.
La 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 lay la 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 lay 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 la lay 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 la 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 lay lay.
Lay.
La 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 lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay.
Olsa, uzansak sonsuza, bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el İnansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza, bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa.